Başlattım Berat yayını. Berat. Alo. Berat. Alo Berat. Başlattım yayını. Reklam yok. İki tane harbiden mi girdin? Hmm. Aleykümselam kanka. <laughs> Ay. Bana yazma kanka x'lerini. O makinesi atacak kanka sana parasını. Atıyor zaten. Atacak kanka, bekle. Yanlış kişiye atmış.
Niye kimse gelmiyor Berat ya?
Açmış. Hatta 2-3 kişi açmış şu an. Da şu an ilk defa geliyorum.
Kimse yok yayında gibi. Şaka mı ya? Allah ya. Kaç bakiye yap? Berto.
Ve şu an kaç em var? 31 em falan var. Ve sadece 50 var şu an.
Hı hı. Vay amına koyayım. İyi güzel katlasın. Kaçla başladın?
Tamam, çocuğu vardı. Çocuk yarı yarıya yaklaşıyor. Çocuklar. Kanka çocuğu dedi ki bana.
<laughs>
İki kas yok kanka. Sağdan sonrasında daha kovalamak yok dedi.
Hı hı.
Tamam kanka, 2K'ya kadar kısarsan kısır, kısamazsan da yarın yarı yarıya kırışırız dedim.
Abi sen girmeyeceğiz he Burak abi.
Tamam. Geç.
Hı.
İşte yok değil mi?
Bak kötü severim ama orada bak yapıyor.
Ya
Şöyle
ama kabul abi.
sen orada paket içinde 700 liraya yakın harcama yaptın. O çocuk 300 liradan 400 lira olarak çekebiliyor paranı.
Aha. Burak abi şimdi peki ben de sana şunu söyleyebilirim abi.
Denk oynamasan cebinde şu an senin karın vardı. O şey
Abi şöyle abi, ben bu çocuğa kahpelik yapmamışım abi. Ben gene orada alsam o bakiyi ben sana şey diyebilirdim abi, ben katladım. Onu zaten geri kalan çocuğun parası duruyor. DL'de katlasaydı bile ben sana gelip gruptan grup bakiyesini aktaracaktım. Yalan mı abi? Doğru ya doğru abi.
Anladın ama sen çok harcama yaptın yani yaklaşık 1000 lira falan gitti.
Abi harcama yapayım. Sıkıntı yok. Tamam, gene çocuk bana 300 lirayla yatırımı başladı abi. Çocuk desin ki kanka demiş. Böyle böyle sen zaten katlayamamışsın. 100 lira katlamışsın. 100 liranın 100 lirasını sen al. Geri kalanını da şey yap. Çocuk bana almış. Kardeşim parayı çöktüm, haberin olsun, görüşürüz.
Geldim. Ne oluyor kanka craftrise yine ya? Yeter amına koyacağım ya. 10 milyon söylemiştir rektör. 1'im 3 tur dedin. Sen 1 sen ben de 5'im. Birinci tur. İkinci tur. Bu da üçüncü tur. 8'e 8 ben de.
10 milyon daha söyle. Birim 3 tur tekrar. Sen bir sen ben yine 5'im. Birinci tur. İkinci tur. Bu da üçüncü tur. Sen de 20 milyon söyle. Sen bir sen ben de ikiyim. Birinci tur. İkinci tur. Bu üçüncü tur. 10'a 10 ben de.
Mantığı.
Kanka 2 milyon yönetmiyorum ya. Minimum 3 milyon. Moblit. 2 milyon yönetmiyorum. Minimum 3 milyon. Tamam söyledin 3 milyon. Ahmet ben tek tekmişsin. 18'sin. Ben de Demir'im. 19'um ben de. Birim 3 tur tekrar demişsin 20 milyon. Yöneteceğim. Sen bir sen ben de 5'im. Birinci tur. İkinci tur. Bu da üçüncü tur. Sen de 11 10. Moblit söyle. 5 milyon söyleme. Diğer iki sen demişsin. Ben de altınım kanka. 27 attım. Yani. Sen de 25 attın. Ben de. San Diego ne demiş? 3-3 tur tamam. Sen 3 sen ben de 5'im. Birinci tur. İkinci tur. Bu da üçüncü tur. Sen de. Tamam eyvallah sen de. Sana da iyi yayın. <laughs> 3 milyon söyle San Diego. Kanka vallahi ben bilmiyorum ki ya. Ahmet ben demişsin. 17'sin. Ben de diyeyim. 18'im ben de. Evet ben de.
Ünlem 2'ye aktif bu arada. Güzel. 3 milyon daha söyle kanka. Emir ilk ben kazanırsam da okey. 26'sın. 6 milyon var kanka. 6 milyon nesin? 600 tur tamam. Sen 6'ysan ben de 2'yim. Birinci tur. İkinci tur. Bu da üçüncü tur. 13 12 bende. 6 milyon söyle. Sen 4 sen ben de 3'üm. Birinci tur. Bu da ikinci tur. Ben de. 5,5 milyon söyle. Kırılım seni 20'sin. Ben de Ahmet istiyorum 23'üm ben de.
2M aktif. Yani kanka reklamlar 31 makine satıyor.
Oo, amına koyayım. Ay şey az duydum.
3 milyon altın yüklenmemişsin dostum.
Etsin ya.
Altın yüklenmemişsin 3 milyon. 19'sun. Ben de demirim 19'um ben de. 30 ben battım abi. 2 M kaybettim. Kanka kimse de yok.
Yani kimseye kaybetme bonusu falan filan böyle bir şey kim çıkardı oğlum? Berat, kim kayıp bonusu veriyor oğlum yayına çıkıyor ya? Herkes kayıp bonusu kayıp bonusu. Oğlum biz kumar sitesi değil. Kumar sitesi değiliz amına koyayım. Abi %10 kayıp bonusu. Berat, ben bir yemek yiyip çıkıp oyuncak varsa oynasın, yemek yiyip kapatacağım bu arada. Haberiniz olsun yani.
Bakalım olacak herhalde ya. Gece açacağız o. Kapatıyorum. Berat.